Ha? Ya süpürge sapı. Bana bak, pataklarım seni ha seni. <laughs> İyi iyi güzel. Şimdi ne yapacağız? Şimdi teyzen ne yer kara göz süpürge sapı.
Sevgili Müslüm. Vallahi bayıldım size. Var mı bir şey? Var mı bir şey? Çocuklar şimdi herkes en sevdiği hayvanı avucuna üflesin. Bir, iki, üç. Püf yap. Gönder. Da o tepedekiler, tepedekiler. Sizler de gönderin gönder. Evet, balkondakiler de göndersin. Şöyle balkondakiler de göndersin. Herkes gönderdi mi? Bakalım bir, bakalım bir neler oldu. Bakalım bir neler oldu. Dur bakalım bir. Ama bir şey eksik. Bir saniye, bir saniye. Herkes en sevdiği rengi göndersin. Bir, iki, üç. Puf yap gönder. Sevgili Göztepe'lilerin işte gördüğünüz bayrak sevgisi. Böyle çocuklar, Göztepe'liler bayrağı böyle sever.
Hangisi?
Başta bu organizeyi yapan Battalgazi Belediye Başkanımıza ve ekibine ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Böylesi sıcak bir havada insanları bir araya getirdiği için e, dediğim gibi huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Her gelene de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar.
Bu akşam Göztepe'ye misafir olalım dedik. Misafir olurken de bu evlatlarımızı neşelendirelim, şenlendirelim dedik. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık, ellerine sağlık. Bu tür organizasyonlar aslında yaz döneminde bunu yapmayı düş planlamıştık. Fakat hepinizin bildiği gibi programı yaptığımız an şehit haberleri geldi. Şehitler şehadete ererken, onların anneleri, babaları, yakınları ağlarken bizim böyle bir eğlenceyi tertip etmemiz doğru olmazdı. Sonrasında başladık. Böyle mahalle mahalle hem mahalleliyi bir araya getirmek. Eskide insanlar bir araya gelirlerdi. İnşallah Göztepe'de de bu parkta mahalle sakinleri bir araya gelip bu güzel mekandan istifade ediyorlardır. Sizleri bugün bir araya getirdik. En azından bir hasret giderdiniz. Biz sizinle hasret gidermiş olduk. İnşallah bu programlarımızı böyle mahalle mahalle devam ettirip oradaki insanların kaynaşmasını sağlayacağız. Çocuklarımızı şenlendireceğiz. Bizim gönlümüzde siz varsınız. Biz özellikle Böyle kenar mahallelere hizmet etme noktasında gece gündüz demeden her zaman sizin emrinizdeyiz. Böyle güzel mekanları bu mahallelerimize kazandırıp sizlerin de diğer insanlardan hiçbir eksiğinizin olmadığını, fazlalığınızın olduğunu sizlere hissettirmek istiyoruz. İstedik. Az ileride o zaman biz dedik ki bir yarı olimpik yüzme havuzu yapacağız. Nereye yapalım dedik. Konuştuğumuzda Göztepe muhtarımız dedi ki Göztepe bu olimpik yüzme havuzu için çocuklarımız bunu aşırı talep ediyorlar. Bunlara ihtiyaçları var. Biz bu bölgeye bu havuzu kazandıralım. Şu an yaklaşık on on beş gündür orada havuzumuz faaliyette. Çocuklarımız, evlatlarımız, gençlerimiz, bayanlarımız inşallah oradan istifade etsinler. İstifade etmelerini arzuluyoruz. Nasıl ki bir ilçenin en güzel mekanı Ankara'da Çankaya varsa, İstanbul'da Bakırköy varsa, Malatya'da da Göztepe var. Biz Göztepe'yi en güzel yere taşımak için elimizden gelen gayreti, çabayı sarf edeceğiz. Bize güvendiniz. Biz sizin güveninizi kesinlikle boşa çıkarmayacağız.
Döktür var mı döktür? Bir döktür yap. Evet, en yükseğe zıpla, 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 zıpla. Harikasınız. Oh, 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 oh. Evet.
Ta ta ta, dolanları veriyoruz ya.
Al bakalım. Evet. Evet çocuklar.
Yandı, yandı ha yandı. Amana gel, amana gel, zalim kızı imana gel. Eğer manla bulamazsan oy, al buram.